Geleneksel Türk Mutfağı'na tekrar hoş geldiniz sevgili yemek severler. Bugün istiridye mantarlı sote tarifimiz var. Öncelikli olarak ocağımızın altını yaktık. İçerisine bir miktar sıvı yağ ilave ettik. Sonrasında da ay şeklinde doğramış olduğumuz soğanlarımızı tavamızın içerisine ilave ettik. Soğanlar bir taşım kadar kavrulduktan sonrasında da içerisine 3 diş sarımsak doğrayıp biraz daha kavurup sonrasında da mantarlarla ilgili işlemimizi yapacağız. Soğanlarımız biraz kavrulmuş vaziyette. Şimdi içerisine 3 diş sarımsağımızı da ilave edip az biraz daha kavurup mantarlarımızı ilave edeceğiz. Soğanlarımız ve sarımsaklarımız da artık hazır vaziyette. Üzerine 400-450 gram kadar mantarımızı da ilave edip birazcık kavrulmasını bekliyoruz. Artık mantarlarımız hazır, pişmiş durumda. Üzerine birazcık karabiber, birazcık kimyon, birazcık kekik ve azıcık da tat acı olan toz biberimizi de ilave edip karıştırıyorum. En son olarak da tuzumuzu ilave ediyorum. Artık hazır vaziyette. Ocağımın altını kapatıyorum. Sonrasında da doğrayıp hazırlamış olduğum maydanozları üzerine ilave edip sunum tabağına alıyorum.
Sunum tabağımıza aldık. Artık hazır vaziyette. Yemeğimi beğendiyseniz ve bundan sonraki yemeklerimi de görmek istiyorsanız abone olup yandaki bildirimi de açmayı unutmayın. Afiyet olsun.